Zihniyet işlediği suçların cezasız kalmasıyla halen ayakta kalabilmektedir.
Bir kez daha dünyaya seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi'nde konuştu.
Karşımızda kaostan ve kandan beslenen bir terör zihniyeti ve onun vücut bulduğu bir devlet var. Netanyahu hükümetinin esas amacının bir yandan Filistin'deki katliam ve soykırımı sürdürürken diğer yandan hiçbir ayrım yapmadan tüm bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemek olduğu artık şüphe götürmez bir gerçektir.
İsrail'in Katar'a yaptığı saldırıya dikkat çekerek başladı sözlerine.
Seçilmiş siyasetçilere ve devlet adamlarına suikastler düzenledi. Şimdi de arabulucu Katar'a saldırdı. Son saldırı İsrail'in haydutluğunu artık farklı bir boyuta taşımıştır. Dost ve kardeş müttefik ülkemiz Katar'ın her daim yanında olduğumuzu vurguluyorum.